Hepinize merhaba. Ben uzman doktor Ertan Cevizci. Erkek kısırlığı sebepleri arasında gerçekten önemli bir yer tutan varikosel ile ilgili bazı bilgileri sizlerle paylaşacağım. Kısırlık gerçekten gittikçe oranı artan bir sağlık sorunu olarak karşımıza çıkmaktadır. Evli çiftlerin yaklaşık yüzde on beşte yirmisinde görülmektedir ve her geçen yıl bu oran gittikçe artmaktadır. Türkiye'de ortalama olarak yaklaşık altı yüz bin civarında evlilik olduğunu düşünürsek bunların yüzde on beşte yirmisinde, yani doksan binde yüz bin çiftte kısırlık sorunuyla karşı karşıya kalınmaktadır ve bu sorun gerçekten evli çiftleri, yakınlarını, etrafını ve ailesini sıkıntıya sokan bir sağlık sorunu olarak karşımıza çıkmaktadır. Kısırlık sebepleri genelde kadın ve erkekte yüzde elli elli olarak dağılmaktadır. Yani sebeplerin yüzde ellisi erkek kısmına, yüzde ellisi de kadın kısmına aittir. Varikosel, testislerin etrafındaki toplar damar dediğimiz venlerin içindeki kapakçıkların bozulması ile kanın dolaşımının bozulması ve geriye dönüşünde sorun olarak testis etrafında kirli kanın toplanmasıyla karakterize bir hastalıktır. Bu hastalık aynı şekilde bacaklarda gördüğümüz damar varislerinden hiçbir farkı yoktur. Testisin etrafında kirli kanı toplayarak kalbe doğru yaklaştıran damarlarda dolaşım bozulduğu zaman bu bacaklarda oluşan varisler gibi testisin etrafındaki damarlarda da kirli kan birikerek varikosel dediğimiz tablonun oluşmasına neden oluyor. Bunun çok kesin bir nedeni yoktur ama yine de testis etrafındaki bu kirli kanı toplayan damarların içindeki kapakçıklarda bozulma meydana geldiği zaman kan akışı ileriye doğru olmak, olmamakta ve dolayısıyla da o bölgede kan göllenmesi meydana gelerek testisin etrafında damar genişlemesine sebep olmaktadır. Bu olay, yani varikosel e, olayı genelde erkeklerde puberteden sonra, ergenlik çağından sonra meydana gelen bir sorun olarak karşımıza çıkmaktadır. Tüm erkeklerin yaklaşık yüzde on beşte yirmisinde görülen bir sorundur. Kısırlık sorunu yaşayan erkeklerin ise ortalama yüzde otuz beşinde biz bu e, sorunla karşı karşıya kalıyoruz. Yani bize başvuran erkek kısırlığında yüzde otuz beş oranında biz sebebi varikosel olarak görüyoruz. Varikosel nasıl şikayetlerle karşımıza gelir? En büyük şikayeti o bölgede şişlik ve ağrının olmasıdır. Her zaman kural değildir ama genelde hasta o bölgede bir hafif bir ağrıya, gerginliğe ve şişliğe e, sebep olduğunu bize izah eder ve biz de muayeneyle, tanı yöntemleriyle o bölgede varikosel olduğunun tanısını koyarız. Tanının konulması çok kolaydır.
Basit bir ultrason ve elle muayenede testisin etrafındaki damarların biz genişlediğini rahatlıkla fark edebiliriz. yüzde doksan sol testiste, yüzde on da sağ ve sol testiste görülmektedir. Sol testiste bu kadar çok fazla görülmesinin sebebi sol testisteki damarların anatomik yapısından kaynaklanmaktadır. Bu özelliğinden dolayı biz varikosel dediğimiz damar genişlemesini testisin sol tarafında daha fazla görmekteyiz. Peki bu varikosel ne yapıyor da erkeklerde kısırlığa neden oluyor? O bölgede kan toplanması ile bir kere toksik maddeler o bölgeden uzaklaştırılamıyor ve o bölgede birikiyor. Bu toksik maddelerin testis üzerine olumsuz etkileri var. İkincisi, kanın testis etrafında depolanması ile, ile o bölgenin sıcaklığı artıyor ve normalde düşük ısı sıcaklığında bulunan testisin sıcaklığı arttığı zaman da sperm üretiminde, spermin hareketliliğinde ve spermin canlılığında bir takım sorunlar meydana geliyor. Çünkü biz biliyoruz ki testisin sıcaklığı vücut sıcaklığından en az iki iki buçuk derece daha düşüktür. Bu testisin ve sperm üretiminin korunması anlamında vücudun kendi oluşturduğu bir sistemdir. O bölgede kan toplanıyor, oranın sıcaklığı artıyor. Dolayısıyla sperm üretiminde de ciddi sıkıntılara yol açabiliyoruz. Ne zaman müdahale edilmeli? Erkeklere yapılan spermiyogram testinde bir takım sorunlar, problemler oluştuğu zaman, yani sperm sayısında azalma, spermlerde şekil bozukluğu, sperm üretiminde bir takım sorunlar olduğu zaman biz şunu anlıyoruz. Bu varikosel testise zarar vermeye başlamış ve sperm miktarında sorunlara yol açmış ve erkeği kısırlığa doğru adım adım götürüyor. Fitoterapi dediğimiz bitkisel tedavi destek kürlerini düşük olan, sorunlu olan sperm sayısını arttırmak, miktarını çoğaltmak, hareketini arttırmak ve şekil bozukluğunu düzeltmek anlamıyla hastalara e, bu tür destek tedavileri uyguluyoruz ve çok yüz güldürücü sonuçlar alıyoruz. Biz burada nelere bakıyoruz? Size onunla ilgili bir şey göstermek istiyorum. Burada spermin normal yapısını görüyorsunuz. Üç kısmı vardır: baş, gövde ve kuyruk. Biz bu spermiyogram incelemesiyle bir mililitredeki sperm sayısına bakıyoruz ki normalde on beş milyonun üzerinde olması lazım. Eğer on beş milyonun altında bir rakam varsa biz bunu patolojik olarak kabul ediyoruz ve erkekte kısırlık olabilir diye tedaviye başlanması gerektiğini söylüyoruz. Peki sayı on beş milyonun üzerinde ama her zaman yeterli mi? Hayır. Hareketlilik denilen bir tablo var ve ona da bakılması lazım. Yani spermlerdeki ileriye doğru hareketliliğin en az yüzde otuz ikinin üzerinde olması gerekmektedir. Bir diğer baktığımız parametre de normal şekilli spermlerin oranıdır.
Normal şekilli spermlerin en az yüzde dördün üzerinde olması lazım ki sağlıklı bir üreme fonksiyonunun olması lazım. Eğer bunlar yok ise spermiyogramda bakılan bu değerlerin altındaki değerlerde bir bozukluk vardır ve süratli bir şekilde erkeklere bir takım tedavilerin uygulanması gerekebilir. Saygıyla kalın, sevgiyle kalın.